Her bulunduğum yerde yitiriyorum seni. Yanı başımda olduğun oluyor kimi gün. Ya da ben oluyorum sessizce gözlerinde. Bir yaprak kımıldıyor hafiften. Bu sessizlik bir kasırga başlangıcı. Kükrenle hazırlanışı denizin. Bu aslanları sarı vahşi gözlerindeki ölüm parıltısı. Bu bir yerde erimek, afansız yok olmak belki de. Ve sonra susmak, susmak yüzyıllar boyu. Beni unutun bir uzak çizgide tuvale sürdüğüm boya değil artık. Kırmızı kan rengidir gözlerimin. En karadan daha kara yok. Oysa en beyazdın sen gecelerimde. O bana en yakın renkli tüy gibi. Buram buram sıcaklığını çizerdim duvarları. Kokun bir tuhaftı çocuksu. Sonra katmerli bir gül gibiydi baygın. Gecenin en koyulaştığı o yerde düşer ellerime darmadan. Öten bir İsa kuşudur şimdi. Haber getirir ölümlerden dinle. Yaşamak bir manga asker karşımda. Ateş etmeyin diyorum. Bir diyeceğim var gözlerimi bağlamayın. Son defa görmek istiyorum insanı, göğü, güneşi, denizleri ve bu son ölümün olsun diyorum. Bir daha öldürmeyin beni. Kibritim ıslak, sigaram yanmıyor. Ne olur bir ateş verin, bu ilk aldanışım değil. Bu ilk sönüşü değil umutlarımın Ben bu denizin son kıyısıyım Bir cam kırıldı uzakta, ta uzakta içimde bir cam kırıldı Bütün şiirlerim anlamsız şimdi Resimler renksiz, şarkılar rusus. Hiçbir şey artık avutamaz beni Bakın bir çağ devriliyor içimde sersefil Son şair de kırdı son kalemini İlk meşaleyi kim yaktı bu karanlıkta Kimi aydınlatan benim izinden gözlerimi sevilmek mi? O son artı en ilkel çağların bir mağara duvarındaki en eski resim. Ya sevmek hiç sönmeden bir ömür boyu. O en güzel huy sevdiğim, yıkıldıkça tutunduğum dal bu boşlukta. O en insancıl gerçeğim benim. Ben hep böyle yüzyıllar boyu sevdim, çağlar boyu. Kop koyu bir gece yaşadığım sevince, Ellerimi arardım, bulamazdım çoğu gün. Bir saklayan vardı beni, bir tutan vardı. Sana yaklaşamazdım. Anlayamadığım korkular vardı içimde. Hep böyle seninle sensiz kalırdım ben. Bir kıvılcım sönerken bir yanar daha patlardı içimde. Ko şimdi beni yalnız öp, ben yalnız öleyim. Vur ellerimi ekmeğimi al. Tiksinir beni kim görse sensiz. Utanır yalnızlığın bana baktıkça. Aynalar mı? Hani neredeler? Kim bilir kaç yüzyıl oldu kendimi görmeyeli. Adım mı neydi? Besbelli unutmuşum. Hadi vur, hadi öldür. Kurtar beni ezilmekten, çürümekten. Hadi gel, açtım kollarımı. Bir zaman ölmeye vaktim mi vardı seni sevmekten? Sen büyüyen bir sessizliktin içimde. Beni be neden en duru ırmaktın? En güzeliydi mozaiklerin. Seninle maviydi gökyüzüm. Çiçeklerim sende yeşerirdi. Sen bambaşka bir evren yaratırdın Sularımdan, güneşimden, rüzgarımdan Bak nasıl da her şey değişiverdi apansız Şimdi bu karanlıkları da yapayalnız Mavi mavi bir resim alar duvarlarımdan Ben bir tohumu Al beni toprağa ek yeniden Neredesin? Hani ne oldun? Antik bir kadın başı mıydın? Yoksa bir deniz miydin eskiden? Yosunların kurudu mu, öldü mü balıkların? Hani bir nefertiti yaşamıştı eski Mısır'da. Yoksa o muydun sen? Hadi anlat bana neydin? Belki de uzak belirsiz bir noktaydın sen. Öyküme girmeseydin insan bir kere ölür. Her gün ölen umutlarımızdır içimizdeki. Paramparça olmuş sevgilerdir her aldanış. Yeni bir aldanış hazırlar bizi. Zamanla renkler değişir. Donuklaşır anılar. Silinir üstümüzden güzel olan ne varsa. Görür içindeki bütün hayallerin olduğunu. insan yaşarsa. Ve bir gün insan da ölür. Çimen gibi yaprak gibi. Sarsılır yeryüzü yerinden. Devrilen koca bir ağaçtır sanki. Durur atışları yorgun kalbimizin. El ayak kesilir. Göz ölür, dudak ölür, kan ölür. Susar ta içimizde yıllardır çalan çalgı. Bütün teller ses vermez olur. Acılar diner. Ve bir gün biter bu çirkin oyun. Perde iner.